Günaydın. Bugün Murcia'da son günümüz. E, laboratuvara gidiyoruz. Laboratuvarda da son günümüz. Bugünü vloglasam mı vloglamasam mı diye düşündüm. Çok bir şey yapmayacağım çünkü odamı, bavulumu toplayacağım. Döner dönmez laboratuvardan. Akşam onda otobüsümüz var. Ama olabildiğince son günü vloglayayım diye karar verdim sonrasında çünkü. Çünkü son gün. Yani buradan Sevilla'ya geçeceğim için bir üç dört günde orada kalacağım. Daha henüz böyle şey olmadım. Ulan ayrılıyorum ya. Duygusallığı gelmedi. Ama Murcia için e, bir ufak bir özlem duygusu geliyor yani. Bir haftadır hatta geldi yani. Belki lab'dan çıkışta şöyle bir nehir kenarına gideriz tekrar. Konuşuruz falan belki ama çok da vaktimiz yok. Ee, bugün laboratuvarda hocam bana ufak bir kutlama gibi bir şey yap- yapacak. Böyle bir tatlı alıp gelecek galiba. Onu yiyeceğiz. Sonra vedalaşacağız. Çekebilirsem çekerim. Çekemezsem de olsun yani. Öyle. Hadi bakalım. Hazırız. Saat sekize on geçiyor. Çıkalım. Hava yani güneşli gözüküyor ama bayağı soğuk. on bir derece. Onun için deri ceket giydim bu güneşli havada. Hola.
Uh, okay, so I, I would sort of put it on top. Okay, like this. Because when you bite it, otherwise you will take the whole anchovy in one go and you don't really want to do that. Okay, so you go like this. José, ¿te partes tú la esto?
Sí, me la parto yo, no te preocupes.
Venga, toma, póntela aquí.
Venga, me la pongo ahí, efectivamente.
Esto, what do you?
Con cuidado con el pan.
Okay, so you go like this, basically. Like this.
Luego te abres.
Mm. Voy a coger servilleta. Mm, nice, no?
Yeah, I like it.
Good.
Gidiyorum. Gidiyorum buralardan. Elimde hediyem. Ah, evet, duygusal anlar yaşandı. Vedalaştım. Ee, bana çok güzel şeyler söylediler gerçekten. Özellikle Belen. Buradan Belen'e selamlar. Çok tatlı bir insan gerçekten kendisi. Ee, ona sormadım aslında, vlogta e, çekseydim keşke. Ama her şey böyle bir anda çok hızlı oldu. Belki fotoğrafını eklerim, İzin verirse. Ee, bana dedi ki keşke bütün öğrenciler senin gibi olsa dedi. <laughs> Yiyeceğim ya, çok tatlı. Öyle. Artık bu merdivenlerden son inişim. <laughs> Gidelim bakalım buralardan. Yani gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Ee, unutamayacağım bir anı oldu benim için, bir deneyim oldu. Hmm, önemli ya Erasmus yapmak, yurt dışına çıkmak, yeni insanlarla tanışmak, farklı ortamlar görmek, kendi başına hayatta kalmaya çalışmak, birilerini özlemek çok önemli. Çok güzel, kıymetli şeyler katıyor hayata. Öyle. Burada Murcia'da bir izimiz olmuş oldu yani. Şimdi Eve gideyim, hemen çantamı hazırlayayım. Ee, akşama kadar bitiririm diye düşünüyorum. Akşam yediye kadar, altı yediye kadar. Saat on ikiye geliyor. Sonra otobüse binmeden de bir tekrar şehirde, nehir kenarında bir yürümek ve vakit geçirmek istiyorum birazcık. İnşallah yetişirim. Oraları çeker miyim bilmiyorum. Zaten biliyorsunuz Murcia'yı. Öyle işte ya. Tatlıydı. Hocam bana tapas ısmarladı. Kahve ısmarladı. Yedik, içtik, konuştuk. Bir veda yemeği gibiydi. Keyifliydi vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi e, eşyalarımı topladım, evde bıraktım arkadaşlarımla ayrılmadan önce bir yürüyüş yapalım dedik şehirde. Maria <laughs> and Sofia.
Hello. Hello.
<laughs> E, bunu daha sık yapmalıydık aslında ama bugüne kısmetmiş, çok yapamadık. Bugün böyle bir iki saat turlayıp sonra vedalaşacağız. Şimdi La Merced kampüsündeyiz. Size göstereyim biraz. Yeah, thank you. Yeah, come on.
Maybe uh, we ask our people.
What? What you said?
I send to my family the video on YouTube. I say, oh, I appear.
<laughs>
We are we are YouTube stars.
You are famous. Yes, yeah.
<laughs> I'm famous mom.
<laughs> I just have uh, fifty followers. <laughs>
It is famous for, for me. Like same things, like a little bit uh, different.
Yes.
I don't have like any day.
Ah, mañana me voy para allá, pero
<laughs> Yeah, this is our view. Yeah.
For, for us. You, you, you.
Uh, if you if you want, uh, if they are don't give you a book, uh, you you can ask for that, uh, and you you can want.
Ah, yes.
Uh, yeah, it it's a good book.
Ah, good.
Yeah.
I, I really want to have one.
Say some sentence uh, on your language.
Euh, oui,
Sí.
Yeah.
euh, bonjour, j'espère que vous allez bien. Et euh, là, on est en train d'accompagner ma coloc euh, à son bus pour qu'elle puisse euh, retrouver sa sœur et rentrer chez elle. Je suis un peu triste parce que là, elle s'en va.
Wow, <laughs> it's very cool.
Mais elle va me manquer, mais je suis contente pour elle quand même qu'elle retrouve sa famille.
<laughs> I don't understand you.
I know.
And you?
Hola, me llamo Sofía, estoy acompañando a Beria a que tome el tren. Eh, extraño mucho mi ciudad y nos vamos a ver pronto.
<laughs> Yeah, thank you girls. Wow. <laughs> Uh, güle güle.
Güle güle.
Au revoir.
Uh, <laughs> and you can say um, hoşça kal.
Hoşça, hoşça kal.
Hoşça kal, yeah.
<laughs>
Hoşça kal.
Yeah.
How do you say this?
Hoşça kal.
What? Oh, what's the... No, I don't know.
Oh, hoşça kal.
<laughs> What's the...
Okay. <laughs> Okay, bye
Oh, yes.
Bye bye.
bye girls.
I, I try. <laughs>
<laughs>